Allah'ım, neden onu kalbimden söküp atamıyorum? İmran beni bırakıp gitti. Buna rağmen neden kalbim dönmesini istiyor? Neden tekrar kavuşmayı diliyor? Allah'ım, bana yardım et.
Necma, biliyordum yine arayacağını, evet.
İmran, bir daha görüşemeyiz. Nikat'la nişanlıydın. Nikat benim kardeşim. Ona bunu nasıl yaparım?
Necma, Nikat'la nişanı attık lütfen. Şimdi o artık geçmişim.
İmran, ben de senin geçmişindim değil mi? Yıllarca görüşmedik. Bir gün aniden karşıma çıkıp her şeyin eskisi gibi olmasını istiyorsun. Bu mümkün değil İmran. Bunu yapamam. Lütfen anla. Lütfen durumumu anlamaya çalış. Ne olur.
Evet, yıllarca görüşemedik. Ama Necma, kendine bir sor. Hislerimiz değişti mi acaba? Birbirimize karşı hislerimiz geçmişteki gibi değil mi sence de?
Nikat, yarın sabah bu eteği giy. Onun yanına babamın getirdiği küpeleri tak, olur mu? Allah'a şükret. Peri gibi olacaksın, göreceksin.
Teşekkür ederim.
Nikat, yavrum sen iyi misin? Otur. Nikat, neden yaptın? Yavrum, erkek tarafı böyle şeyler yapar. Ciddi bir sorun değil.
Anne, benim için çok ciddi. Biri önümde annemle babamı hor görürse ben buna dayanamam.
Bazı insanlar böyledir. Ağzına her geleni söylerler. Ama dediklerini asla aldırmamalıyız.
Hasene teyzenin sözleri seni hiç incitmedi mi anne? Bunu mu diyorsun? Dedikleriyle babamı yerin dibine sokmadı mı yani? Anne, gördüm. Seni ve babamı Hasena'nın ağır sözlerine katlanırken gördüm. Bana karşı görevini yerine getiriyordun o zaman. Ama şimdi ben de size karşı olan görevimi yapacağım.
Benim Nikat'ım büyümüş. Yavrum, anne baba için önemli olan kendi dertleri değildir. Çocuklarının dertleridir. Ne kadar sarsıldığını biliyorum. Ne istersen yap. Ama acını annenden saklayamazsın. <laughs> Yavrum. Güzel kızım. Ağlama. Yarın bayram. Ha? Güzelce hazırlanacağız değil mi? Ha? Ağlama. Sakın.
Sen iyi misin? Niye böyle ıslandın? Söylesene ne oldu?
Benim için bir şey yapar mısın?
Tabii ki, tabii ki söylesene ne oldu?
Sarıl bana. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
लगा है ये तुझे ढूंढ रहा था मैं, तुझ में है कुछ ऐसी सुबह सा जिसकी खातिर मैं था जगा सा, आ तू मेरे ख्वाब सजा जा रे माही आजा रे माही आजा रे। तुझ में है कुछ ऐसी सुबह सा जिसके खातिर मैं था जगा सा, आ तू मेरे ख्वाब सजा जा रे। दिल रोए आए लाही तू आजा मेरे माही, दिल रोए आए लाही तू आजा मेरे माही। माही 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 बस मेरा तू माही, सांसों में है माही, है मुझे है तेरा अरमा, है तुझे है मेरा बनना, हर घड़ी तेरी दिल में आहट, तू मिले मिल जाए राहत, जुड़ के भी तू मुझसे जुदा सा, मिल के भी तू क्यों है खफा सा, आजा मेरी बाहों में आजा रे। दिल रोए आए लाही तू आजा मेरे माही, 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 दिल माही तू आजा मेरे माही, दिल रोए आए लाही तू आजा मेरे माही।
Bayan Faruki, annem... Şey... E, sen ne yapıyorsun?
Ne söyleyeyim sana Bayhan? Çok güzel pembe bir elbise gördüm. Bayram için çok beğendim. Ama biraz bol. Terziye verecek zaman da yok. Ama şuna bak, çok güzel bir elbise değil mi? Bunun da bir sürü eksiği var. Fermuar, çengel. Affedersin. Bunları niye söylüyorum ki sana? Neyse boş ver.
E, bir dakika. Döner misin?
Tamam.
E, ben yaparım.
Sen mi?
E, evet, bir dakika.
Bayhan beni doğru duymadı herhalde. Kas yığını.
Dön bakayım.
Ne? Bayhan lütfen.
Aç gözlerini.
Hı?
Oldu.
Evet. Teşekkür ederim. Ama nasıl? Yani bunları nasıl biliyorsun Bayhan?
Ne konuşuyorsunuz siz bakalım?
Bak teyze, elbisenin çengeli bozuktu. Bayhan sanki çocukluğundan beri bu işi yapıyormuş gibi halletti.
<laughs> Evet, çocukluğundan beri yapıyor.
Nasıl yani?
Çocukluğumda sekiz on yaşlarında para kazanmak için terzilik yapardım. O zaman yanımda dururdu. Yavaş yavaş her şeyi öğrendi.
Çok çalışmamam gerektiğini bana söylerdi. Ellerim acır diye. İşi bana ver derdi. <laughs> Canım oğlum.
Ne tatlı. Bayhan küçükken ne kadar iyiymiş. Peki şimdi ne oldu sana?
E, şimdi çok işim var.
Hep iş bahanesiyle kaçıyor böyle. Bu arada bir şey var teyze. Bayhan dışarıdan sert ve katı görünüyor. Ama içinde çok yumuşak ve çok duygusal.
Öyle. Çok duygusaldır, çok hassastır ve her şeyi içine atar. Ama evet, sen hayatına girdiğinden beri o çok değişti.
Teyze tabii öyle olacak. Sıradan bir kız mıyım ben sanki? Benim adım Zoya Faruki teyze. Farklı olacak tabii.
Hmm.
<laughs> Evet, bunun üzerine bir şiir okuyorum.
Hayır, şimdi hatırladım. Benim işim vardı Zoya.
Teyze lütfen.
Aa, tamam, hemen döneceğim.
Aa.
Alo?
Abi. Benim. Nikat. Affet beni abi. Seni gecenin bir vaktinde arıyorum. İstersen yarın ararım.
Kardeşi abisini her zaman arayabilir. Bu onun hakkıdır. Söyle, mesele ne?
<laughs> Hiç abi. Öylesine. Neden seninle konuşmak istiyorum bilmiyorum. Seninle konuşurken huzur buluyorum ben.
Nikat, sen iyi misin? Sesin çok iyi gelmiyor. Neyin var? Aslında şimdi Ayan'la konuşacaktım.
Yok abi. Gayet iyiyim. Lütfen. Sana söyledim ya. Sadece konuşmak istedim. Aslında <laughs> yarın bayram değil mi? Düşündüm de kardeş olmamıza rağmen neden mutluluğumuzu paylaşmıyoruz abi? Neyse. Söylesene. Bayram hazırlıkları nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Yarın bayram kutlamasına geliyor musun? Bu sefer bayramı kız kardeşlerimle geçireceğim.
Abi, bayram organizasyonunu sen mi yaptın?
Evet.
Ne oldu Nikat? Geliyorsun değil mi?
Ne? Evet. Belki uzun kalamam ama kesin geleceğim. Tamam abi. Kapatıyorum.
Nikat, ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa ya da konuşmak istersen hiç çekinmeden ara. Ben hep buradayım. Bunu biliyorsun. Sen benim kardeşimsin.
Evet. Teşekkür ederim. Hoşça kal abi.
Allah'a emanet ol. Nikat inşallah iyidir.
Teyze, kutlamalara katılan herkese hediye veriyoruz. Bu biraz fazla değil mi sence? Bence çok fazla.
<laughs> Bunlar hediye değil. Bayram mutluluk demek. Bayramda herkesle paylaşacağız ki biz de mutlu olabilelim. Bunu yapabilirsek ne mutlu bize, öyle değil mi?
Ablam ve eniştem de geleceklerdi. Ama sonra eniştemin bir işi çıktı. Onlar da gelseydi çok güzel olurdu.
Üzülme Zoya. Onlar da seni mutlu etmek için düğüne gelirler.
Evet, düğüne gelecekler değil mi? Teyzeciğim baksana. Ne zaman düğünümden konu açılsa utanmam gerekiyor diye düşünüyordum. Ne zaman evlilik konusu açılsa kızların utandığını gördüm hep.
Delisin öyle değil mi ha?
Teyze böyle oluyor, yanlış mıyım? Sen ne diyorsun domates? Domates Ahmet Han. Neredesin sen?
Hiç.
İyi misin kızım?
Evet anne. Nasıl olmuşum?
Maşallah. Bu renk sana çok yakışıyor doğrusu. Daha sık giymelisin.
Öyle mi? Zaten <laughs> abim de hep bana domates diyor. Bir de kırmızı giymeye başlarsam da tam olacak.
<laughs> Madem adın öyle, öyle kalsın. Domates. <laughs>
Ne? Kimse böyle bir isimle adı anılsın istemez. Domates. Abim bana ne tuhaf bir isim taktı.
Ya biri özellikle anılsın istiyorsa?
İsmimin senin isminle anılmasını ister misin?
Necma, neye daldın öyle? Aa, güzel renk. Bugün domates kırmızısı çok güzel durmuş sende, değil mi teyze?
Hmm, çok güzel.
Zoya, bu rengi sevmedim.
Evet, doğru. Bunu giyme sakın. Çünkü bu rengi giyersen kaybolursun.
<laughs> Zoya.
Biraz yorgunum. Odama gidip biraz dinleneceğim.
Tamam.
Teyze, domates bu sıralar sıkıntılı gibi değil mi?
İmran, bir daha görüşemeyiz.
İmrancığım, böyle üzgün üzgün otururken hiç iyi görünmüyorsun. Sorun ne tatlım? Beni mi özlüyorsun yoksa?
Burada ne yapıyorsun?
Aa. Yoksa başkasını mı düşünüyordun? Ha? Neyse, beni unutmadığın sürece, yani açıkça söylemek gerekirse eğer para verdiğin sürece benim için sorun yok. İstediğini düşünebilirsin. Bu arada bugün bayram, öyle değil mi? Bu yüzden çocuğun babasından hediye almalı.
Neden durmadan çocuğun benim olduğunu söylüyorsun? Çocuğun benim olduğunun kanıtı var mı? Temir, lütfen git. Ben seni hiçbir zaman sevmedim. Sadece bir hataydı. Kim olduğunu bile bilmiyordum. Sevgilim beni bırakıp gitti. Kendimde değildim. Sen de bundan yararlandın. Bana iftira atmak için tabii ki.
Maşallah. Çok zekisin. Anladığına göre zorluk çıkarmadan paramı ver. Para lazım bana.
Seninki ihtiyaç değil. Aç gözlülük. Artık sana tek kuruş bile vermem. Çocuğun benim olduğunu söyleyeceksen millete git söyle. Beni karalamak istiyorsun. Git yap. Artık benim için fark etmiyor. Kaybol hadi.
Ellerimin altındaki serveti bırakıp giderek hata yapamam. Para istiyorum ben. Ama parayı kimden alacağım? Bugün bayram kutlaması var. Orada kesin para kazanacak bir yol bulurum. Tenvir bayram kutlaması için orada olacak. Kesinlikle.
Vikram!
Hala hazır değil misin? Bayram kutlamalarına gitmeliyiz. Ne düşündüğünü biliyorum. Bak, eğer olanlarda, bütün bu olanlarda benim de suçum varsa...
Hayır. Senin hiçbir suçun yok. Olanlar benim isteğimle oldu. Sarılmanı ben söyledim.
Ama ne olursa olsun o anda seni dinlememeliydim. Yaptığım şey yanlıştı.
Benim hatamdı. Ama neden doğru gibi geldi ki? Neden? Vikram'la evliyim. Ama ne zaman bana dokunsa kendimi çok kötü hissediyorum. Bu neden oluyor ki? O benim kocam. Ve buna hakkı var. Ama bir yabancı gibi. Bana bir yabancı gibi geliyor. Oysa sen, sen tanıdık geliyorsun. Evet Hayat. Neden, neden böyle? Neden böyle?
Bayramın mübarek olsun anne.
Senin de oğlum.
Bayramın mübarek olsun.
Senin de.
Bayramın mübarek olsun teyze.
Senin de mübarek olsun.
Bayramı mübarek olsun abi.
Senin de.
Maşallah. Çok güzel olmuşsun. Allah seni nazarlardan saklasın.
Teşekkür ederim teyze. Şunu söyleyeyim. Sen de çok güzel olmuşsun teyze.
Hmm. <laughs>
Aa teyzeciğim, domatesimize bir baksana. Ne kadar güzel değil mi? Bence çok tatlı görünüyor. Şimdi aşkını bulabilir bana kalırsa.
İnşallah, inşallah. Ah, <laughs> zavallıcık utandı. Bir dakika. Ha teyze mübarek olsun. Evet.
Bayramı mübarek olsun Bayhan.
Senin de. Bu bizim birlikte geçireceğimiz ilk bayramımız, diğerleri için de. Yaşlandığımda ve sen şişmanladığında.
Geçen gün sana ne anlattım? Bayhan ne olursa olsun kızlara şişman dememelisin. Biliyor musun Bayhan? Ne kadar yaşlanırsan yaşlan hiç büyümeyeceksin.
Ve sen de şişmanlasan da hep güzel kalacaksın.
Evet, bunun üzerine bir şiir okuyayım.
Bugün benim şiirimi dinle. Başlıyorum. Seni gördüğüm zamandır ay gecesi. Ay gecesi yıldızların gecesidir. Seni gördüğüm zaman benim bayramımdır.
Vay vay vay.
Hadi bakalım. Bayram kutlamaları için bir sürü hazırlık yapmalıyız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.